Erkan sağ ol dostum. Geçmiş olsun demişsin. Teşekkür ederim.
Ege yankı yapıyor galiba.
Benim mikrofonum çıkıyor oğlum.
Abi kulaklık kaç para demiş. Valla piyasadaki değerini bilmiyorum ama 600-700 liradır kanka ya. Okan Güncü hoş geldin dostum.
Cenab sen o kulaklığı uzun zamandan beri kullanıyorsun değil mi?
İlk kulaklığım.
<laughs>
Arka evler yapmıyor mu? Konteyner mi?
Alo.
Konteyner konteyner.
Dedin Ege?
Şey,
Ben de direkt garaja ineyim bari. Aracı alırım oradan.
Tamam abi.
Bizle birlikte gelen var mı? Nax sizde var gibi ama çakılıyor herhalde ya.
Şu an sağımızda var Can abi.
Bizim aramızda. Yok yok, onlar şeye iniyor herhalde ya, sağ tarafa.
aynen sağ tarafını galiba.
Büyük ihtimal.
Çocuklar hiçbir puan farkı yok. Sadece bir birinci olursak birinciyiz ha.
Ay alana bak. 1500.
Oynarız oynarız.
Alanı güzel bence, yani kötü bir alan değil ya.
Farm alan bu arada. Farm alan oynarız. Çok rahat oynayacağımız bir alan. Araçları çekin isterseniz abicim siz. Sizde inen var lan solda. Buggy'yi çekin.
Buggy var bende.
Marked a location.
Buggy'yi çek.
Buggy, Toros.
Marked a location.
Ay Toros diyorum.
Ben buggy'ye döndüm.
Uaz var abi.
Lan senin oraya inen var. Şey Efe'cim.
Ben de.
Efe bin.
Efe abi, Efe abi yanına adam geldi ha.
Efe kaç Efe.
Kaçtım.
Efe kaç.
İnşallah vurmazlar.
Ay, çift M4 var Can abi tepede aşağı düştüm bak ben.
Oğlum herkes bana sıkıyor. Tekerimi aldı. Bok mu var bende? Onları oradan çıkartmamamız yok mu?
Ben de aldım abi çocuğun aracını.
İyi yapmış. Onları oradan çıkartmamamız yok mu?
Abi onlar kim biliyor musun abi?
Araçları yok.
Onlar hospital main. Onlar hospital'a geçmeyiz. Eğer hospital'a geçmeye çalışırlarsa.
Hepsi de maşallah silah buldu bir anda.
Çocuk kask bulmuş la hemen.
Hala bana sıkıyor biliyor musun? Umurumda değil. Bakmıyorum bile.
Uazlarını alayım mı abi onların?
Al abicim al.
Al al.
Tekerini de al.
Şunu.
Marked a vehicle.
Gerekirse patlat Alperen.
<laughs>
Baksanıza şunlara ya.
Onlar hiçbir yere oynayamaz bu arada.
Bunlar aracı deniyor.
Deniyor mu?
Denemeye çalışıyorlar da izin vermiyorum. Salmıyorum yani.
Bu arada o balkonda iki kişi ha. Vallahi iki kişi.
Çocuk bana vuruyor, ben vuramıyorum. Değişik.
Tekerini alayım mı onun ben?
Aldım ben abi.
Öbürünü de ben aldım.
Tamam.
Onların oradan çıkma ihtimali yok. Oraya yani şey yapsak, oraya sıkıştırsak oynarız da.
Onlar free kill abi. Onları bırakmamamız lazım. Onlar oynayacak.
Bence de onların loot'u da yok orada bu arada.
Evet, onlar free kill.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bombanızı falan tutun, oynarız oraya rahat.
Yukarıda kit var da. Çocuğum bakar diye alamıyorum.
Burada seviye 3 kask artı M24 var.
I got supplies.
Denedim vallahi şeyi.
Abi senin buggy gitti değil mi?
Ya arka tekerini aldılar sadece. Sıkıntıyı gider o biraz.
Bunlar büyük ihtimal abi çıktı oradan, haberiniz olsun.
Bence onlar oradan çıkmıştır yani.
Nasıl çıktı?
Yürüyerek arkaya doğru.
Çıkar kalma.
Direkt aynı. Evet, direkt aynı hizada koştuğu sürece gider.
Oğlum her yerde 3 kask var ya. Şunları toplayın çocuklar.
I got supplies.
Gördün mü, adam var mı bir tane? Bakalım biz de.
Çok ağırlık.
Galiba başka yere sıkıyor.
Şu Toros boşta.
Marked a location.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Kime sıkıyorsun ya?
Motorusu aldım böyle. Nereden atıyor ya?
Bilmiyorum ki, görmedim.
Allah'ım yatmış oraya, sprey atıyor buraya.
I got supplies.
Burada M4 var.
Hala sıkıyor bak. Harbi.
Buna lazım değil ya. Hadi araçlarla gidelim çocuklar. Arka evlere falan gidelim, lootlayalım, bir şeyler yapalım.
Ama mutlu oldum mu kanka diye bir body. Gözünü seveyim. Burada M4 var.
Alperen gel. Lootunuz nasıl Alperen?
Geldim. Loot'um iyi abi, biraz 556 bulursam iyi. Bir de şey tutamak.
Tamam şu arka Georgopol lootlar gideriz. Oradan araç da alırız.
Tamam abi.
YouTube hoş geldiniz. Bir likelayın kanka. Biri olabilir çocuklar, dikkatli olun. Oğlum bir tane, aha bir tane var.
Buggy var abi.
Marked a location.
Efe senin bir tane.
İndim abi.
Şurada da var bir tane abi.
Cana bu araca yakıt
Watch out!
Motor.
bulmamız lazım.
Motoru. Efe loot'unu at abicim sen.
Benim bir tek kitim yok abi. Kit alıp çıkacağım ben.
Tamam.
Cana beni bırak istersen burada, ben yakıt bulayım.
Marked a location.
Toros var bir tane daha.
Tamam bir tane. Sen yakıt bak, 556'da bak.
Tam yakıt buldum.
Yeter 3 araç biz zaten şimdi giderken buluruz. Alperen. Loot'unuzu atın, hızlıca çıkar gideriz. Daha erken zaten.
I got supplies.
Seviye 3 çanta var.
Ara gazı çok güzel demiş. Yani. İnşallah gerçeği senin olur. Ne diyeyim kanka. Assubay Mehmet yapar. Teşekkürler. Kesenize bereket. Hoş geldiniz katıl butonuyla. 556 çıkmıyor lan inatla.
Valla bir 60 tane buldum ben
Burada var Apo.
I got supplies.
ya.
Burada 60 tane daha var. Bir tane daha 60 tane var.
Hem buldum ya buldum. Can abi lazımsa al istiyorsan sen.
Ya tavara dönemem. Şimdi bir yerden bulurum illaki ya.
Apo gel çıkalım. Bak burada kaç tane orada?
Şu balkonluya da baktım mı okey mi?
I got supplies.
90 tane daha var.
3 yelek işaretledim çocuklar, lazım mı?
I got supplies.
Bana lazım. Abi bu evde 180 tane 556 var.
I got supplies.
Tamam, ben de o 556'ya gelirim.
I got supplies.
Silahların içinde de var. Attım işaret.
Eko yapıyor birinden. Birkaç kapı yapın.
Alperen'den.
Nasıl? Hemen Alperen diyorlar zaten. <laughs>
<laughs> Düzeldi mi abi?
Alperen'den abi.
Öyle biraz ses kalınca büyük ihtimal. Loot yaparken abi fazla konuşmuyor.
Biliyorum biliyorum. Sıkıntı yok ya.
Geliyorum Ege yanına.
Şena buna yakıt basıyorum.
Ben giriyorum alana.
Gir abicim.
Tamam abi.
Sağ alttan oyna. Pochinki'den, tamam mı?
Seviye 3 eli alacağım.
Şuralardan.
Gel Ege.
Evet evet.
Dur seviye 3 eli alayım.
Yusuf Sevinç 85 lira göndermiş reisim. Allah daha çok versin ya. Çok sağ ol.
Bu enerjim var mı?
Bir tane var Ege.
I got supplies.
6x var içeride.
Tamam tamam. Evet.
Allah. Allah'ım biraz değişik vuruyor ya.
Yusuf Sevinç tekrardan reis, teşekkür ederim 5 lira için.
<clears throat>
Ana burada buggy varmış lan. Hiç görmemişiz.
Ne oldu lan Ege? Önümüz kastı bir tık.
Apo sana salacağım can bas.
Tamam.
Apo sağımızdan Alparslan gidiyor.
Diamond seviyesi için eyvallah.
Neden Ege?
Süleyman Atmaca hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Like atıp destek olabilirsiniz. Katıl butonuna destek olabilirsiniz. Bağış atarak destek olabilirsiniz.
Buggy gidiyor oğlum.
Eyvallah.
Ege.
Kesinize bereket.
Watch out. Watch out.
Hadi şunu 9K like yapalım bir. 5000 izleyiciyiz. Pat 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 pat. Global bir turnuva.
Ne alaka lan?
Her ırktan dilden insan var.
Kit basacağım.
Oynuyoruz bakalım ne olacak. Biz şu an 10. sıradayız. Ama 4. ile aramızda 8 puan fark var.
Sürsene aracı.
1. ile aramızda 1 win farkı var.
Aracı sür.
1 win almamız lazım sadece. O yüzden bu maçın win olması çok önemli. Son maça girecek.
Buradan devam ediyorum.
Bu
Tepeden.
Evet tamam.
4. maç bu. Bundan sonra son maç var. Miramar bitecek. O yüzden bu maç birinci olmamız lazım.
Bu alan ne kadar garip vuruyor ya.
Aşırı vuruyor, aşırı vuruyor.
Diyorum ya çok mu vuruyor?
Aşırı vuruyor.
Değiştirmişler.
Kasıyor.
Tepenin altından iniyorum. Yakıtın var mı Ege? Basayım mı?
Bastım bastım.
Buralar boş.
Bülent korktum reis.
Önümüzde adam var lan Ege. Dur vuralım şunu. Yo.
İşaret.
Oğlum. Gel gel. Gel gel. Yok abi yok. Motor ya. Üçlü motorun ama sağımızdan geliyor Ege.
Watch out.
Dikkat et.
Gördüm.
Hoş geldiniz, sağ olun. Teşekkürler.
Nereden geliyor adam?
Sağdan.
Adam.
Bize hep rotasyon attığımız yer var ya, kıyı.
Kıyıdan kıyıdan. Kıyının orada.
Oradan geliyor.
Efe abi önünde. Önünden geliyor.
Gördüm gördüm, yanımdan geçiyor.
Tamam Apo git, Apo git.
Tamam.
Diyorum. Nerede abi Efe abi?
Info.
Geçti kıyıdan.
Şurada dolu.
2 saniye yakıt basacağım Ege.
Ama enerjin var mı?
Ah.
Hani, sağ ol Ahmet. Mehmet yapar, sağ ol sen de sağ ol.
Tamam.
Shelter kapaklarını alırız çocuklar. Uygun mu? Efe.
Uygun abi. Bir önümüze girelim.
Uygun abi.
Boş bulduğumuz yerden gireriz.
Efe'nin arkasındayım. Sollu gelin çocuklar, sağ dolu.
Bu kampa dikkat edin.
Boş burası ama devam.
Araç görmüyorum zaten.
Biz biraz geride kaldık şuradan Toros. Oldular diye.
Burası full smoke'lu adamlar var. Sollu gel.
Önümüz kasıyor.
Girme girme. Sol alttan git.
Sağdan motorla gidiyor lan adamlar.
Sağ dolu çocuklar. Sağa girme. Bizim arkamızdan gelin bak.
Sollu eğim altından gel.
Girmedik abi.
Ev sol altı ev boş.
Boşta geçebiliriz. Delikler de boş.
Delik daha mantıklı, <laughs> delik daha mantıklı nedir ya?
Aynen.
Delikleri abi 2-2 oynayalım bence. Şu aracı çekebiliyorsam çekeyim Ege.
Zaten Cihan abinin yanına bırakıyorum.
Aracı çek çek, kimse yok. Çek çek, aracı çekebilirsiniz.
Uaz'ı çekseydim keşke Ege.
Uaz'ı çek çek kanka çek.
6 6 6.
Allah kahretmesin.
Her kapı.
Dur dur abi.
Yok ebesinin nikahı
Vay abi.
Abi.
kanka.
Nasıl sildi ya oradan?
Yok ebesinin nikahı, harbiden ebesinin nikahı ya. Lan oğlum vuruyorsun anlıyorum, nasıl çekebiliyorsun ya? Bizde böyle bir şey yok anasını satayım ya.
Keşke mermi abi arasında keşke mermi bıraksalar ya.
Ben altı lootluyorum.
Vallahi bok ya, vallahi bok yolunu öldüm abi. Bir gör ya. Bak vallahi bir gör. Bok yolunu öldüm ya. Tık mermi kaçırmadı adam hiçbir mermi.
Lootlanmış.
En son emülatöre geçeceğim, o olacak anasını satayım ya.
Keşke baygınken 1-2 saniye bıraksaydı aşağı falan.
Lan aşağı sürme şansım olmadı.
Burada araçlar durdu.
Oyunuzu oynayın hadi, boş ver. 215 tepe çocuklar.
Hala sıkıyor Allah.
HS7.
Helal. Helal.
Bas oraya mermiyi.
Benden 556 çekersiniz, rahat kullan. Yaptınız onu çocuklar hadi.
Çekebiliyorsan çeksen abi.
Yok. Geçti.
Geçene 2 ya da 3 body attım. Alan bizde. Ege smoke falan var mı orada?
Bilmiyorum kanka, ne varsa aldım.
Ya emülatörü zaten boş verin. Geçmem öylesine diyorum da kendiniz görüyorsunuz pozisyon farkına bak.
Valla ben de öyle oldu şimdi ne varsa aldım.
Efe abi burada iki oynuyor.
Adamlar nasıl görüyor, nasıl çekiyor ya.
Tamam.
Tık tık tık.
Ay çok kastı Ege, aşırı kastı.
Mermi yok değil mi fazla?
Var 480 var 556.
Benim loot da var. Benim loot da var.
Benim loot'ta yok abi. Ben atarım ama.
Ege çok kasıyor.
Aldın mı hepsini?
Alo arka.
Atsana bana hemen.
Arkaya girdiler, dikkat edin. Alo. Şuraya girdiler bak.
Alan çok iyi ya.
Sağ altta veya sola Toros geldi.
Biliyorum biliyorum bir şey yapıyor.
Sola geldi okey.
Ramo TV teşekkür ederim dostum.
Kafa geliyor oraya. Geldi. Eğer onlardan değilse kafa geldi.
Çok sağ ol. 10 euro göndermiş. Kesene bereket.
Kafa geldi oraya.
Sollarını açayım şuraya. Gerek var mı?
Bence şimdi Ege kasıyor. Vallahi her yerden adam geçiyor.
Benden ayrı oynasana ikimiz bayılmayın. Baba sen benden ayrı oyna ayrı. Bayılma. Şey.
Maşallah hepsinde de 3 kask var.
<laughs>
Vallahi bir tane aynı adama var ya iki defa headshot attım hala bakıyor.
Dürbünü kendi kendine açıyor ya.
Sen de adamsın Ramo.
Kaskımı kırdı çocuk, ben de onun aldım.
Efe sana kafa gelecek gibi duruyor.
Evet abi. Abi.
Geliyor abi geliyor. Şuraya baksana Efe abi.
Efe'ye bakın çocuklar. Efe'nin oraya bakın.
Bakacağım.
Gelmedi.
Support'u var, dikkat et.
Yan tünele geçti.
Neredeler?
Diğeri de kulübede sağda, bak şimdi atış etti.
Abi Ertem sen hep abiye baksana. Ben kask yelek deldirmeyeceğim biraz.
Keser bereket olsun.
Yerimiz çok iyi.
Yerine bak. Efe abi gel istiyorsan 3 oynayalım.
Bence de abi gel istiyorsan yanımıza. Ege boost'un var mı? Bir tane, bir tane.
Al attım. Bir tane enerjim var olmalı. 3 body
Bak sol alt ev çıkacak. Sağ hangar çıkacak.
Şunun canı çok az.
Bayılmış o. Nereden yiyorum oğlum ya?
Diğer sıkanı göremedim ben.
Gerek yok yani.
Efe bir şey soracağım sana ya. Bu kıyafetin özelliği mi?
Efendim abi.
Birisi bayılttığı zaman kırmızı yanıyor ayakları.
Bilmiyorum ki.
O bir özellik abi.
Kıyafetten değildir ama o.
Özelliği mi?
Yok olay özellik.
Kıyafetten değil abi o. Oğlum şurası bokmuş çıkmış lan Efe abi orada.
Normalde var mı birini bayılttığı zaman?
Şey abi ya onu alıyorsun şeyden. Ödülleri aldı.
Allah Allah. Hadi oynayın oynayın, güveniyorum size.
Allah Allah lan dışı hala sıkıyor ya Rabbim ya.
Tepe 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 var. Sol tepeye bakın ben kill çeker.
Şu buggy'i biraz daha içeri çeksek nasıl olur?
Çek.
Çek çek. Ödül olarak alıyormuşsun ha. Ne bileyim, oyunla alakam yok ki.
Adamlar oynuyor oynuyor oynuyor. Bak bana. Eğim oynadı eğimi.
Bir kere.
Diğerleri alan dışı. Oğlum bug'da burası çok şeyde şu an.
Bomba girerse buraya sıkıntı yaşarsınız.
Bomba yeme.
Geldi bomba.
Girdi girdi girdi. Bizim burada fazla.
Gir içeri gir.
Harbi alanı içeriye kapattı. 4 şey yapalım burada, yatalım.
Pusalım burada.
En fazla ikincilik alırız burada. Ama bir ucunda da var ya adam.
Niye?
Diğer uçta da var.
Çok acayip. Kill yok değil mi?
Sağımızda da var. Ses veriyor. Kill yok abi bende. Arka.
Şu diğer şeyin ucunda adam var galiba şurada.
Marked a location.
Dedim ben. Duydum.
Göremiyorum.
O deliklerden insanları sokmayın içeriye çünkü dışarı sıkıştıkça onlar girecek bu sefer içeriye.
Abi sen sola bak sola.
Evet.
Şuraya.
Watch out!
Çok acayip bir oyun.
Allah ya. Düşünsenize abi hepsi alta girip şey yapıyormuşuz.
Sabit 40.
Altta fight atıyormuşuz.
Sabit 40 FPS alıyorum.
İnşallah.
Dönmüyor mouse.
67 70 şu an. Beyler kite de kalabiliriz he.
Efe sen buradan kill çekersin.
9 kit var da. Tek kalmayı falan.
Helal.
Tamam
Alanı bu tarafa
Watch
alan bende.
attı.
out!
Bende alan. En son çıkıp oynarız belki.
Buradan diğer çıkış nerede? Arkada değil mi iyice?
Bura dolu dolu
Watch out!
Size bir şey mi? Hepsi altta fight atıyor.
bura dolu.
Watch out!
Bak şu önümüz birazdan alan dışı olacak ve oraya bir bomba atarsak 4 kill alırız. Apo. Haberin olsun.
Okey, 4 tane bombam var Ege, 3 tane de molotof var.
Bende de 3 bomba var.
Efe sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Tünelden biri geliyor. Tünelden biri geliyor abi, yukarı çıkacağız birazdan.
Bu tarafta adam, bu tarafta.
Üste kafa attı Alperen onlar.
Yukarı kafa geldi. Gel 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 gel.
Alperen çıkarsan oradan Efe ile çıkın. Sağda da var. Solda da var. Ulan oğlum.
Ne oldu lan?
<laughs> Oğlum kaç yüz kişi atladı üstünüze siz de orada. Pat pat pat. Çok.
Oynama.